Evet arkadaşlar, HAQQUS Gen dört ile sizlerleyiz. Patlamaya hazır mıyız? Hazırsak hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben HAQQUS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gen dördü Gencer Gaming işbirliğiyle sonunda topluyoruz arkadaşlar. Ben topladım gördüğünüz gibi. Gayet de güzel ve başarılı oldu. Bu sistemde size şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar sizler için kişiselleştirilebilir bir bilgisayar yapmaya çalıştık arkadaşlar. Sistemimizin içerisinde bir canavar yatıyor. X F X'in R X altı bin sekiz yüz X T üç fanlı merge modeli var. G D D R altı bellekli ve on altı gigabayt RAM'li modeli arkadaşlar. Abi Nvidia kökenli ekran kartı da istiyoruz diyen arkadaşlar için fiyatta herhangi bir farklılık olmadan R T X üç bin yetmiş Ti Gigabyte'ın, o da burada gördüğünüz gibi buradaki canavar. İstediğiniz ekran kartıyla herhangi bir fiyat farkı olmadan öncelikle satın alabileceksiniz. Ve arkadaşlar elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sistemden sadece elli tane stok olacak. Aslında biz Gencer Gaming'le görüştük. Normal şartlarda bu sistemden yüz tane sipariş etmişler tedarikçiden. Genelde de fiyatları bayağı yüksek arkadaşlar. Biz Semih kardeşimize biraz rica ettik. Dedik ki şu sistem isteyen arkadaşlarımız var. Geçenki sistemlerde Gen üçte Gen ikide yok mu şöyle dört K iki K canavarı bir şeyler dediniz. Ben de sizlerle Gencer Gaming'le büyük pazarlıklar ederek arkadaşlar neredeyse zararına sizlere çok güzel bir sistem topladım. Bahsettiğim gibi arkadaşlar bu sistemin fiyatı ilk elli adet için yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyat aldım size. yirmi iki bin T L'ye gelecek. Ben burada gene arka planda bir sürü notlarımı aldım. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle sistemimizin içerisinde kullandığımız parçalar nedir? Çok merak ediyorsunuz. Masaya sığmadığı için birçok parçayı koyamadım. Öncelikle parçaların böyle teknik detaylarına girip sizi boğmadan arkadaşlar sade bir video yapmaya çalışacağım. İşlemci tarafında Ryzen beş beş bin altı yüz var. altı çekirdek on iki izlekten oluşan üç buçuk gigahertz base hızı bulunurken turboda dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkan otuz iki megabayt ön belleğe altmış beş watt T D P değerine sahip bir işlemci kutulu bir şekilde geliyor. Sistemin içerisinde herhangi bir sıvı soğutucu kullanmadık arkadaşlar. Fiyattan çünkü elimizden geldiği kadar kısmaya çalıştık. Ha fiyattan kısmaya çalıştık derken kimse yanlış anlamasın, mükemmel parçalar kullandık. Zaten ben anlattıkça anlayacaksınız. Videonun bu kısmını çok dikkatli dinleyin. Bu işlemci bahsettiğim gibi stok soğutucuyla geliyor zaten içerisinde.
Üstündeki stok soğutucu yetiyor çünkü bu işlemcinin maksimum sıcaklıkları A M D'nin sitesinde doksan derece olarak gösteriyor. Benim yaptığım çok ağır testlerde ki oyun testlerini iki K monitörle yaptım ve sistemi elimden geldiği kadar zorlamaya çalıştım. seksen derecenin üzerine çıkmadı. Yani A M D'nin bize belirlemiş olduğu limitin on derece altında çalışıyor. İlk etapta bu kadar para vereceğiz, sıvı soğutucu ekleyemeyiz diyen arkadaşlar isterseniz stok soğutucuyla belli bir noktaya kadar idare edebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda paranız olduğunda sıvı soğutucu alabilirsiniz ama parası olan arkadaşlar için de sıvı soğutucu alırsanız çok çok daha güzel olur. Anakart tarafında masaya sığdıramadım ama Asus'un Prime B beş yüz elli M K modeli kullanılıyor. Anakartımızın dört tane RAM slotu bulunurken iki tane de M iki slotu bulunuyor. Aynı zamanda P C I dört sıfıra destek veriyor. dört RAM slotunu yüz yirmi sekiz gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Bizim içerisinde kullandığımız RAM'ler Team markasının T-Force üç bin iki yüz megahertz G L on altı R G B'li RAM'leri. Üç bin iki yüz megahertz bana yetmez, üç bin altı yüz olsun derseniz, R G B'den vazgeçerseniz Gencer Gaming özelleştirme kısmına herhangi bir ücret almadan R G B'siz farklı bir model RAM de koydu arkadaşlar. İsteyen arkadaş üç bin altı yüz megahertz RAM'e de çıkabilir. Yine depolama tarafında düşmedik arkadaşlar. beş yüz on iki gigabayt böyle bir sistem alan arkadaşlar genelde zaten böyle hikaye bazlı oyunlar oynayacak. Hikaye bazlı oyunlar bildiğiniz gibi çok yüksek boyutlara ulaşıyor artık, böyle yüz gigabayta varan hikaye bazlı oyunlar var. Onun için sistemde kullanılan depolamada Adata'nın bir terabaytlık N V M M iki S S D'sini kullandık. Legend modeli daha önceki HaQQuS Gen üç ve Gen iki sistemlerinde bildiğiniz gibi kullanıyorduk. Ama isterseniz beş yüz on ikiye falan düşüreyim derseniz ayrıca fiyat da düşüyor, onu da belirteyim. Kasa tarafında size muhteşem bir kasa seçtim arkadaşlar. Lian Li markasını belki bilmeyenler olabilir ama kasa sektöründe gerçekten çok kaliteli işlere imza atan bir kasa modeli Lian Li. Hem soğutma bandında üst düzey işler çıkartıyor hem de parça ve malzeme kalitesi bakımından çok güzel bir kasa. Aynı zamanda adreslenebilir R G B, arka tarafında modülü bulunuyor. Üst tarafındaki tuşlara basarak R G B'nin ışıklarını değiştirebiliyorsunuz ve gerçekten animasyon bandında çok güzel animasyonları var diyebilirim. Bakın geliyor şimdi. Bakın böyle bir animasyonu var. Böyle bir yanıp yanıp sönmeli sağdan sola bir animasyonu var. Bak bu animasyon gerçekten çok güzelmiş. Ben sevdim. Animasyonları da böyle karanlıkta göstereceğim. Sistemin hiçbir parçası no name değil arkadaşlar. Güç kaynağı kanadında gene masaya sığdıramadım ama F S P'nin Hydro G S M Pro Lite modeli. Bu arada yedi yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikalı yarı modüler bir güç kaynağı arkadaşlar. İsterseniz yine özelleştirme seçeneklerinden değiştirebilirsiniz ama bence muazzam bir güç kaynağı, değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Gelelim ekran kartına arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yatıyor altı bin sekiz yüz X T Merc modeli. Aslında Mercury diye geçiyor. Mercury üç yüz on dokuz G D D R altı belleklere sahip. on altı gigabaytlık video belleği var ki bu ekran kartı sizi çok uzun götürebilir. Ama forumlara baktığımız zaman bazı arkadaşlar diyor ki işte A M D'nin yazılım sorunları falan var. Ben yaklaşık bir hafta on gün civarındadır bu sistemi bu ekran kartıyla kullanıyorum. Herhangi bir yazılım sorununa denk gelmedim söylemek istiyorum. Soğutma kanadında yaptığımız oyun testlerinde zaten sizler de göreceksiniz. Nvidia üç bin yetmiş Ti ile aynı ısı değerlerini veren çok güzel bir kart. Ama dediğim gibi bazı forumlarda A M D kartlara çok gömen arkadaşlar var. Bazı arkadaşlar da Nvidia tercih ediyor. Nvidia tercih eden arkadaşları da unutmadık arkadaşlar. Normalde altı bin sekiz yüz X'te birçok oyunda daha fazla performans verirken zaten oyun testlerinde de göreceksiniz. Yine de biz sizin için arkadaşlar üç bin yetmiş Ti buna böyle yakın performans verebilecek, sizin performansını sekteye uğratmayacak Gigabyte'ın üç bin yetmiş Ti ekran kartına pazarlık yaptık. Şöyle söyleyeyim, bu ekran kartı Gigabyte'ın üç bin yetmiş Ti Gaming O C modeli ama isteyen arkadaşlar tasarımda farklılık yapmak istiyorsanız Gigabyte'ın Eagle modelini de sizler için herhangi bir fiyat farkı almadan sistemin içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Tercih etmek isteyen arkadaşlar da onu da aynı keza tercih edebilirler. Evet arkadaşlar, anlatmadığım bir şey kaldı mı bilmiyorum. Ben şimdi şöyle genelleme tekrar bir üzerinden geçmek istiyorum. yüz tane stok geldi Gençer Gaming'e. Bunun elli tanesine ben çöktüm sizler için. Gençer Gaming'e dedim ki ilk elli adedi HAQQUS takipçiler için gel bunu Gen dört yapalım Semih dedim. O da kardeşim seni mi kıracağız dedi. İlk elli adet için kaçırmayın. Stoklar çok çabuk biteceğinden kesinlikle ama kesinlikle eminim. Çünkü gerçekten oyun testlerini falan da gördüğünüzde çok kaliteli, çok performanslı ve parça kalitelerinden ödün vermeden hazırladığımız bir sistem oldu Gen dört. HAQQUS Gen beş için de şunun sözünü aldım arkadaşlar. Birçok arkadaş diyecek ki işte abi HAQQUS Gen ikide süper bir fiyat yakaladın, şu oldu bu oldu. Biz şimdi on bin T L, on bir bin T L bandında sistem istiyoruz diyen arkadaşların sayısı gerçekten azımsanmayacak kadar yüksek. Onlar için de arkadaşlar HAQQUS Gen beşi gerçekten çok güzel fiyata, çok performanslı, güzel bir bilgisayar yapacağım. Buradan da onun sözünü sizlere veriyorum. Gençer Gaming duy bizi bak, söz verdik. Sözümüzü yerde bırakma. Şimdi son olarak genel fiyatlandırmadan tekrar bahsetmek istiyorum. Aynı parçaları A K K'de topladığınız zaman arkadaşlar eğer stok haliyle alırsanız altı bin sekiz yüz X T ile yirmi altı bin yetmiş iki T L fiyat tutuyor arkadaşlar. Yine tek tek toplandığında R T X ekran kartını koyduğunuz zaman yirmi altı bin üç yüz yetmiş altı T L A K K'de şu an itibariyle siz bu sistemi tek tek toplarsanız vereceğiniz fiyat arkadaşlar yirmi altı bin üç yüz yetmiş altı T L. Piyasaya baktığımız zaman kampanyalı sistemlerde arkadaşlar yirmi yedi yazan var, yirmi sekiz yazan var, daha fazla fiyat yazanlar var. Benim yine videoyu çektiğim an itibariyle sitelerde kampanyalı olarak gezdiğim hazır sistemlerde altı bin sekiz yüz X T ile çok yok ama üç bin yetmiş Ti ile arkadaşlar baktığınızda bulabildiğim en düşük fiyat yirmi beş bin T L. Biz size burada şu an itibariyle arkadaşlar yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L ilk elli adet için HAQQUS Gen dördü yapmanın mutluluğunu duyuyorum arkadaşlar. Ve lafı fazla uzatmadan oyun testlerine hadi gidelim. Ondan sonra da final yapar bitiririz. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz God of War'la başlamak istiyorum. Şu anda ekran kartı olarak R T X üç bin yetmiş Ti'miz takılı. Ayarlar kısmına girip görüntüye baktığımız zaman burada da yazıyor zaten üç bin yetmiş Ti. Şu anda kullandığımız monitör Asus'un G-Sync destekli bir monitörü. Gördüğünüz gibi iki K'lık çözünürlüğe sahip ve oyunlarımızı iki K'da test edeceğiz. Dikey eşitlememiz kapalı, D L S S'imiz kapalı. Grafik bölümüne girdiğimiz zaman da ayarların ultra olduğunu görüyorsunuz. Böyle bir oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyuna başladık. Şu anda doksan sekiz bir grafik kartı kullanımı var. Gördüğünüz gibi altı buçuk gigabayt civarında bir video belleği kullanımı var. Şu anda işlemci kullanımı yüzde elli sekiz yüzde altmış civarlarında. yetmiş sekiz derecelik bir işlemci sıcaklığımız var. on gigabayta yakın bir RAM kullanımı var ve D L S S kapalı şekilde aldığımız F P S şu anda God of War'da doksan beş doksan sekiz şeklinde değişiklik gösteriyor. Yer yer gördüğünüz gibi değişiyor. yüz yirmi dört yüz yirmi beşleri de gördük. Şöyle şuradan bir aşağı inelim. Bir de D L S S açıp bir kontrol edelim. Alabileceğimiz F P S'leri de kenara ben not etmek istiyorum. altı bin sekiz yüz X T ile kıyaslama babında o notlarımızı kullanacağız sizlerle birlikte. Bu asansör de git git bitmiyor arkadaş. Bu nedir ya? Burada tekne yok muydu? Ha, şurada tekne var. Evet, ortalama aldığımız şu anda bu alandaki F P S arkadaşlar yüz on altı, yüz on sekiz şeklinde değişiyor. RAM kullanımı on gigabayt oldu. Sıcaklıklarımız yetmiş üç yetmiş iki derece şeklinde. Şimdi ayarlar kısmından görüntü bölümüne girip D L S S'i performans moduna alalım arkadaşlar. Bakın şu anda aldığımız F P S gözle görünür bir şekilde arttı arkadaşlar. yüz altmış sekiz, yüz yetmiş. Bu arada iki K ultra ayarlarda aldığımız F P S'ler bunlar. Evet, şöyle bir birazcık gidelim arkadaşlar. F P S'te herhangi bir değişiklik olacak mı olmayacak mı ona bir bakalım. Evet, şu an suda kürek çekiyoruz ve aldığımız F P S yüz seksen bandında arkadaşlar. Gayet güzel, iki K performans olduğunu da düşünürsek gayet güzel değerler veriyor. Evet arkadaşlar, dağların arasından çıktık ve şu anda aldığımız F P S ortalama yüz üç yüz dört civarlarında, D L S S açık. Tepe kısma bir çıkalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz üç F P S civarlarında. Geri tekrar görüntü bölümüne gelelim arkadaşlar. Bunu ultra performansı aldığımızda da arkadaşlar D L S S açıkken yüz on üç F P S dolaylarında iki K ayarlarda, ama D L S S kapalıyken de iki K çözünürlükte aldığımız F P S'ler şu anda seksen dört seksen beş. Bu değerleri hemen defterimize not düşelim ve hemen altı bin sekiz yüz X T ile performansına tekrar bakalım. Evet, şu anda X F X altı bin sekiz yüz X T ekran kartındayız. God of War'da nerede kalmıştık arkadaşlar? Ben buraya notumu tutmuşum. En son seksen üç F P S almıştık. Hangi ayarlarda? Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman görüntü kısmında gördüğünüz gibi altı bin sekiz yüz X T iki K çözünürlükte. D L S S zaten desteklenmiyor. Fidelix F X Super çözünürlükte kapalıydı arkadaşlar. üç bin yetmiş Ti'de de D L S S kapalıydı. Gördüğünüz gibi ultra ayarlarda tam bu bölümde kalmıştık arkadaşlar. Oyun bu bölümden devam ediyor. Bizim God of War'da aldığımız F P S seksen üçtü bu noktada. Şu anda arkadaşlar aynı noktadayız ve gördüğünüz gibi doksan, seksen yedi, seksen sekiz, doksan yedi, doksan sekiz. Yani şöyle genel anlamda baktığımız zaman arkadaşlar üç bin yetmiş Ti'den bir tık daha iyi diyebiliriz. Yani ortalama on F P S dolaylarında God of War'da iki K çözünürlükte daha iyi alıyor. Yer yer değişiklik gösteriyor. Ama dediğim gibi genellemeye baktığımız zaman ortalama on F P S dolaylarında bir tık daha iyi F P S verdiğini söyleyebiliriz altı bin sekiz yüz X T'nin. Bir de böyle bir sistem yapıp arkadaşlar zaten D L S S ya da FidelityFX Süper çözünürlüğe ihtiyacınız yok. Çünkü gerçekten güçlü bir işlemci ve güçlü bir ekran kartıyla bir sistem toplamış oluyorsunuz. Ve zaten bir de böyle iki K bir monitörünüz varsa gördüğünüz gibi Kratos'un sakallarına kadar hepsini çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bu F P S'ler de zaten böyle bir oyun için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bence gerçekten süper. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Valorant. Valorant'ta ayarlar kısmını şöyle size göstermek istiyorum. Buradan görüntü diyelim arkadaşlar. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk iki K çözünürlükte. F P S limitlemelerinin hepsini kapatıyorum. Grafik kalitesi yüksek yüksek, V net açık, dikey eşitleme kapalı, M S A dört x'te, eş yönsüz filtreleme sekiz x diyor. Bunu on altı x'e alalım. Netliği artır kapalı, beta deneysel keskinleşme kapalı, bulon bozulma, atılan gölgeler açık şeklinde. Yani en üst ayarlarda oyuna giriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi Valorant başladı ve dört yüz altmış dört yüz yetmiş F P S dolaylarında oyunu oynuyorum. Sıcaklık değerlerim düşük. elli yedi derece, yetmiş iki derece gibi bir sıcaklık var. Şu anda monitörüm yüz altmış beş hertz'de arkadaşlar. Siz oradan şöyle F P S'leri falan biraz takip edin arkadaşlar. Ben şuradan kendi çapımda bir savaşayım, oynayayım. Oo, yoru buradaymış. İyi, çok iyi. Hop hop hop. Sage. dört yüz F P S ortalamayla oynuyoruz. Gayet iyi. Şu an birinciyiz ama tabii oyun şey başında. Evet, oyun başladı arkadaşlar. İlk adamımızı, ilk kill'i ben aldım. Evet, ilk kill'i ben aldım arkadaşlar. Çok iyi, ölmedik orada. Oo, efsane gidiyoruz. Haydi be. Evet arkadaşlar, Valorant bu şekildeydi. Ortalama dört yüz F P S yazıyorum. Yerine göre değişiklik gösteriyor. dört yüz dört yüz elli F P S dolaylarında değişiklik gösteriyor. beş yüze çıktığı da oluyor arkadaşlar. Şimdi altı bin sekiz yüz X T ile bir bakalım. Evet arkadaşlar, altı bin sekiz yüz X T ile şimdi Valorant deneyeceğiz. Hiç ayar değiştirmeden tekrar bir ölüm kalım savaşına girelim. Bakalım bakalım arada F P S farkı olacak mı? Valorant genelde işlemci bazlı bir oyun olduğu için çok böyle ekstrem bir F P S farkı olacağını düşünmüyorum. Ama yine de merak etmiyor değilim. Oyunun başlamasını bekleyelim ve birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, oyuna şu anda başladık. Başlamamızla ölmemiz bir oldu. dört yüz küsür F P S civarlarında dolaşıyor. Tabi dediğim gibi işlemci bazlı bir oyun olduğu için, e, farklılık gösterebiliyor. Bir de az önce Fracture haritası vardı. Şu anda aynı harita denk gelmedi. Niye öldük biz ya gene? Neredeydi o? Bu da bunu buradan vurmuş. Ben de onu vurayım. Şu anda ısınma turu arkadaşlar. Gene bakın dört yüz yetmiş F P S'i de gördüğü oldu. üç yüz elli dört yüz F P S aralığında gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, çok da ekstrem bir farkı olmadı. Dediğim gibi işlemci bazlı bir oyun olduğu için ben onu vururum. Evet, ısınma turu bitti. Ana oyuna geçtik. Ortalama dört yüz otuz, üç yüz altmış, üç yüz seksen, dört yüz civarında dolaşıyor. Değişiklik gösteriyor. Çatışmaya göre yer yer değişiklik gösteriyor ama ayarların da dediğim gibi iki K olduğunu düşünürsek gayet güzel. Ha dediğim gibi grafik bazlı oyunlarda altı bin sekiz yüz X'te büyük olasılıkla önde çıkacak. Ama işlemci bazlı oyun olan Valorant ya C S gibi oyunlarda ortalama alacağınız F P S bu sistem için, HaQQuS Gen dört için bu olacak. Çok ekstrem bir değişiklik göstermeyecek. yüz on dört vurduk, öldük. Evet, Valorant'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin yetmiş Ti ile neredeyse hemen hemen aynı F P S'leri alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz gördüğünüz gibi R D R iki. Hangi ayarlardayız? Öncelikle onları size bir göstereyim. Buradan grafik ayarlarına bir girelim. Gördüğünüz gibi iki K'da yüz altmış beş hertz dikey eşitleme açıkmış. Onu bir kapatalım arkadaşlar. Triple Buffering on, Texture Quality Ultra, X sekiz Ultra, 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 High, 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 Ultra, Ultra. Bu şekilde ayarlarımı bir uygulayayım arkadaşlar. Yes diyeyim. Geri tekrar oyunumuza şöyle bir dönüş yapalım. Bir R T X üç bin yetmiş Ti ile aldığımız F P S'lere oyun başında bir bakalım arkadaşlar. Değerleri şöyle sıcaklık değerlerini falan kontrol edeceğim. doksan yedi kullanıma altmış altı derecelik bir grafik kartı sıcaklığımız var. beş buçuk gigabayt civarında bir video belleği kullanımı var. İşlemcinin yüzde otuz kırkını kullanıyor. yetmiş derecelik bir işlemci sıcaklığı var. on gigabayta yakında bir RAM kullanımını söz konusu. Şu anda aldığımız F P S yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Ortalama büyük olasılıkla seksen F P S ile bu oyunu bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz ilerleyelim. Bu arada iki K'da gerçekten doku kalitesi ve görüntü çok iyi görünüyor arkadaşlar. Yani oyun bin seksende oynuyoruz ama imkanı olan arkadaşı varsa iki K monitör almanızı gerçekten tavsiye ederim.
dört K monitörler de güzel ama iki K bence daha güzel. Ortalama aldığımız F P S'i seksen olarak ben buraya not alıyorum arkadaşlar. R D R iki üç bin yetmiş Ti'de ortalama seksen F P S iken altı bin sekiz yüz X T'de doksan F P S dolaylarında değişiklik gösteriyor. Tabi oyunun sahnesine göre ama benim şahsi görüşüm bu noktada altı bin sekiz yüz X T'yi tercih etmeniz olacaktır. Yine de Nvidia seven arkadaşlar da üç bin yetmiş Ti'yi tercih edebilirler. Şimdi arkadaşlar başka bir oyunumuza bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Rainbow Six Siege. Buradan F ona bir basalım. Buradan Options bölümünden Display'den gördüğünüz gibi monitörüm iki K çözünürlük yüz altmış beş hertz, grafik bölümüne geldiğim zaman da Custom'daymış. Bunu Ultra yapalım arkadaşlar. Apply diyelim. Evet, şu anda Ultra ayarlarda. Hemen ilk görevimize şöyle bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, Rainbow Six Siege oyunundayız. iki K çözünürlükte ve Ultra ayarlardayız. Oyunun tabii ki demo giriş safhasını oynuyoruz. Vuramadım yala. Aha, bomba attık. Şimdi şöyle değerleri siz bir kontrol edin. Birazdan arkadaşlar tekrar değerleri altı bin sekiz yüz X T ile birlikte kontrol edeceğiz. Burada kimse yok. Şurada bir adam olacaktı. Evet. Oo, hoplattım adamı. Hemen bir şarjör değişikliği yapalım. Oo, F P S de çok iyi akıyor. Hop. Nereye kaçtı o? Her yerden sıkan var. Hop. Hop, ölsene. Onu öldürdük. Şuraya bir dallama kaçmıştı. Sen nereye kaçıyorsun? Kimden kaçıyorsun? Evet, buradan yukarı çıkacağız. Ortalama üç yüz F P S aralığında gidiyor. Şunu da vuralım. Şurada bak, adam şuradan fışkıracak birazdan. Aha, kör olduk. Kör olduk. Bu arada işlemcim yetmiş dokuz dereceyi görmüş bu oyunda niyeyse. Ben de anlamadım. Hop amcası. Şuradan birileri patlak verecek. Şuraya bir saklanayım. Şöyle bomba atabiliyor mu? Bomba çek at. Hop. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin yetmiş Ti'ye göre F P S bir tık yukarıda diyebilirim. Diğerinde ortalama üç yüz üç yüz on alıyorduk. Burada da üç yüz elliye kadar çıktığını gördük arkadaşlar. Şimdi sıradaki oyunumuza bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna şu anda giriş yaptık. Hemen şuradan tekrar size ayarları bir göstermek istiyorum. Yüksek kalite ışın izleme, iki K çözünürlük, D L S S performans modunda D L S S'i kaliteye falan çıkarttığınız zaman F P S bayağı otuzlara kadar falan düşüyor. Performans modunda oynadığınız zaman herhangi bir görüntü kaybı çok olmadan arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Şu zombiye şöyle bir çakalım. Aldığımız F P S de gayet şu anda güzel. seksen beş seksen altı iki K çözünürlükte aldığımız F P S'ler gayet güzel. Bayağı zombiler şu anda bana yürümeye başladı. Bıçak atayım mı şuna? Al.
Bıçak da hiç can götürmüyor bu arada. Evet, al. Şu anda aldığımız F P S doksan arkadaşlar. Grafik kartının tamamını kullanıyor. yetmiş bir derece grafik kartı sıcaklığı var. altı buçuk gigabayt civarında bir video belleği kullanımı var. yüzde altmış işlemci kullanımında da yetmiş yedi derece işlemci sıcaklığımız mevcut. on iki gigabayt RAM kullanıyor. Aldığımız F P S ortalama doksan yazacağım arkadaşlar ve altı bin sekiz yüz X T'ye bir geçip bir kontrol edelim arasındaki farkları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı bin sekiz yüz X T'mizi taktık ve Dying Light iki oyununa tekrardan giriş yaptık. Şu anda aldığımız F P S'ler seksen dört, seksen beş, seksen yedi, yüzde doksan sekiz grafik kartı kullanımına yetmiş beş derece, dokuz gigabayt video belleği kullanımı mevcut. yüzde kırk iki işlemci kullanımına da arkadaşlar altmış dokuz derecelik bir ekran kartı sıcaklığı var. O ne ya? Nereden saldırdı? Hoyt. Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir öldürelim. Şunu da bir öldürelim. Ay. Evet. Şimdi şurada bir cam basarken şöyle bir izahatta bulunayım. on buçuk gigabayt civarında bir RAM kullanımı var. Ortalama aldığımız F P S'ler seksen iki, seksen bir şeklinde değişiklik gösteriyor. Burada yalnız şöyle bir durum var. Görüntü kalitesi gördüğünüz gibi yüksek kaliteli ışın izleme. Gene iki K çözünürlükte. Burada kartımız A M D olduğu için arkadaşlar D L S S desteklemiyor. F S R iki sıfır teknolojisini destekliyor. D L S S performans modunda ortalama arkadaşlar doksan F P S civarlarında alıyorduk. F S R iki sıfır performans modunda da arkadaşlar gene şu anda seksen altı, seksen dört, yani şöyle söyleyeyim, R T X üç bin yetmiş bu noktada arkadaşlar A M D'nin kartından biraz daha yüksek F P S aldığını söyleyebilirim. Diğer grafik isteyen oyunlarda tabii ki altı bin sekiz yüz X T geçiyor. Fakat Dying Light iki oyununda arkadaşlar zaten biliyorsunuz oyunu açtığınız zaman Nvidia logosu ve Intel logosu geliyor. Yani Nvidia için ortalama üretilmiş bir oyun. A M D D L S S'te istediğimiz performansı maalesef ki sağlayamadı bize. Ben normalde biraz daha yüksek performans bekliyordum altı bin sekiz yüz X T'den ama dediğim gibi D L S S modu biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim üç bin yetmiş Ti'de. Dying Light iki de bu şekildeydi. İsteyen arkadaşlar altı bin sekiz yüz X T tercih edebilir. İsteyen arkadaş da üç bin yetmiş Ti ile sistemi özelleştirme olmadan alabilir. Oyun testlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi genel değerlendirme. Evet arkadaşlar, sistemin oyun testlerini izlediniz. Bence gerçekten çok başarılı. İki kart da gayet güzel. İsteyen arkadaş G D D R altı on altı gigabayt video belleğine sahip altı bin sekiz yüz X T ile alabilir. Nvidia tercih eden arkadaşlar da Gigabyte'ın üç bin yetmiş Ti ile bu sisteme sahip olabilir. Dediğim gibi ilk elli adet arkadaşlar. Onun için elinizi çabuk tutun. Stok bitmeden hemen yapışın diyorum. Gencer Gaming'e de HAQQUS takipçilerine verdiği güzel destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ve Gen dört sistemimizi de bitirmenin mutluluğunu duyuyorum arkadaşlar. Düşük bütçeli bilgisayar bekleyen arkadaşlar için de HAQQUS Gen beşte arkadaşlar sözünü veriyorum. Kesinlikle ama kesinlikle sizleri unutmadım arkadaşlar. Gen beşi de bu ay içerisinde yapacağım sizler için ve düşük bütçeli yüksek performanslı bir bilgisayar yapacağım. Videoyu beğendiyseniz, Gen beşi bekliyorsanız arkadaşlar aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalımızı takip alın ve bildirim zilini açın. Bu tarz sistemleri genelde Instagram adresinde Çok daha önceden bildiriyorum arkadaşlar. Şöyle sistem geliyor, böyle sistem geliyor diye. Onun için HaQQuS Official sayfasında takip etmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bir sonraki sistemimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.